Evet, şimdi Bünyamin Esen, asgari ücretle ilgili çok önemli bilgiler verdin. Tabii milletin gözü, kulağı, her şeyi şu anda EYT'de.
Ana haberlerde birinci gündem.
Evet, <laughs> birinci gündem ve reyting rekorları kırıyor. Yani muhalefetin de gündeminde EYT. Şimdi muhalefet diyor ki bekleyin biz yapacağız. Yıllardır yapmadılar. Bu soruyla başlayalım. 20 yıldır bu EYT'yi niye çıkarmadı kardeşim? Niye? Şimdi niye çıkarıyorlar? Az önce sizin söylemiş olduğunuz bir şey vardı. İktidar yaptığında ya bu seçim yatırımıdır. Bu niye yapıyor? Şimdi niye yapıyor? Yani bu sadece bu EYT, asgari ücret vesaire hadisesinde değil. Suriye ile barışıyoruz ya sen niye barışıyorsun? Mısır'a gidiyor. Aa hani sen küstün. Böyle bu tür şeyler de yaşanıyor Türk politikasında. Bu EYT konusunda alınacak olan tedbirler ve adımlar nedir? İktidar artık Aralık ayında yılbaşından itibaren EYT'nin meclisten geçeceğini söylüyor. Vedat Bilgin bunu 1000 defa söyledi herhalde. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha önce hayır kardeşim olmaz demişti. Şimdi o da artık sıcak bakıyor. Bir sürpriz var mı burada? Burada da bir bilgi var mı?
EYT'de ok yaydan çıktı. Artık geri dönüşü yok. EYT yasası geliyor. Gerçekten EYT yasası gerçekten çıkacak mı diye sürekli bana da telefonum susmuyor yani sorular geliyor. Ve EYT yasasının Aralık ayında meclise geleceğini ve Ocak, Şubat gibi de yasalaşacağını tüm EYT'lilere buradan müjdeleyelim. Bakın meclise geldikten sonra hükümet nasıl bir teklif getirirse getirsin. Komisyon aşaması var bunun. Genel kurul aşaması var. Tüm partiler, İYİ Parti'de, CHP'de, MHP'de, AK Parti'de tüm partiler EYT'ye evet diyorlar. Çok daha geniş haklarla EYT yasasının çıkma olasılığı var.
Bir senaryo var mı?
Birkaç senaryo çalışılıyor aslında. Çalışma Bakanlığı bu konuda bir aydır, iki aydır kapandı. Bunu da eleştireceğim. Niye kapandı? Niye kamuoyunun önünde yapmıyor? Bunu da bir acemilik olarak görüyorum ben. Bakın Hadi Bey, EYT yasası dediğimiz yasa 8 Eylül 1999 tarihinde yürürlüğe girdi.
Evet.
99 neyin yıl dönümü? 17 Ağustos depreminin yıl dönümü. 17 Ağustos depreminden 2 hafta sonra apar topar.
Yaşar Okuyan.
Bakın biz her gün televizyonda cenazeleri sayarken Yaşar Okuyan reformu diyoruz zaten adına. Yaşar Okuyan apar topar meclisten geçirdi. Görüşülmeden, kamuoyunda tartışılmadan yasa çıktı. Çıkınca da 20 yıl sonra işte böyle kamuoyunda olgunlaşmayan yasalar mutlaka patlak tekerlektir abi.
Bir sıkıntı yok.
Bir yerde yaşamın, hayatın duvarına çarpar. Şimdi EYT'lilerin sorunu şu. Bizim EYT'li biliyoruz, piyasayı biliyoruz. İşsizlik oranımız çok fazla. Özellikle genç işsizliğimiz. NEET dediğimiz ne işte ne istihdamda olan genç oranı %45'lerde. Yani 15 milyon gencimiz işsiz ya da okumuyor. Bizim 2 milyondan fazla kayıt dışı çalışan, tarımda çalışan vatandaşımız var.
Bizim 2 milyondan fazla göçmen kayıt dışı önemli ölçüde çalışan kişi var ülkemizde. Kadınların istihdama katılım oranı %30'un altında. %35 kayıt dışılık var. Şimdi böyle bir ortamda 45 yaşına geçen işçi iş bulamıyor. Sizin bizim gibi yetişmiş insanları bir kenara koyuyorum. Ama gerçekten hani işe başvursa işçi, işveren diyor ki sen yaşlısın, git evinde otur, emekliliğini bekle diyor. Devlete gidiyor, devlet diyor ki sen daha gençsin, git çalış. Sana maaş bağlamam, 65'inde bağlayacağım diyor. Şimdi burada bu olmaz. Bizim toplumsal yapımıza Almanya'nın, Fransa'nın kanunlarını getirip monte etmekle emeklilik sorunları çözülmez. Yaşar Okuyan'ın yaptığı hatayı şu anki Çalışma Bakanımız da yapıyor. Tam tersinden.
Öyle mi?
Bakın kamuoyunda hiç gördünüz mü? Ne oluyor, ne bitiyor Çalışma Bakanlığı'nda? Kulis bilgileriyle siz yani usta bir gazeteci olarak söktürmeye çalışıyorsunuz değil mi? Hiçbir açıklama yok. Olmaz. Milyonları ilgilendiren yasaların mutlaka kamuoyunda tartışılması gerekir. Türk İş'te tartışılması gerekir. TİSK'te tartışılması gerekir. EYT'liler Derneği'yle tartışılması gerekir. Kapı arkasında ben öyle bir formül düzenliyorum ki söyleyin, meydana çıkartınca şaşıracağınız demek de olmaz.
Hayır ama şöyle bir şey var. Yani orada şu anda zaten tartışıyorlar. Olgunlaştırmak istiyorlar.
Hadi Bey, çok haklısınız.
Yani bu olgunlaştırma sürecini kamuoyuyla yapmaları mı gerekiyor?
Aynen öyle. Yani teknik tartışma değil bu sadece. Yani şu anda bakanlığın yaş şartı tekrar getirip getirmeyeceğini konuşuyoruz. 7200 günü 9000 güne çıkartıp çıkartmayacağını konuşuyoruz. Ben senaryolardan bahsedeceğim birazdan size. Ama ben usulen bunun açık yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çok iddialı bir şey söyleyeceğim size Hadi Bey. Bakın, EYT yasası hükümete seçim kazandırmaz. Ama yanlış çıkartılan bir EYT yasası hükümetin gitmesini garanti eder.